Tüm dostlara yeniden merhaba. Bugün arkadaşlar ellinci dersimiz ile karşınızdayız. Gerçekten az değil, tam elli ders. Umarım İsveççe öğrenme yolunda bu elli dersim sizlere önemli katkılar sağlar veya yeni başlayanlar için de önemli katkılar sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, bu ellinci dersimizde neyi öğreneceğiz? Geçmişten ilgili bazen bir olayı anlatıyoruz, bir şeyleri ifade ediyoruz, bir durumu ifade ediyoruz. Bunları ifade ederken bizim ihtiyacımız olan bazı kelimeler var. İşte bugün bu kelimeleri sizlere açıklayacağım. Doğru kullanımları nasıl, cümle içinde nasıl kullanılıyorlar, doğru ifadeler nasıl oluyor? Hepsini bu videoda ellinci dersimizde sizlere açıklayacağım. Bunlar hangi kelimeler? Före, för, förra, förut och biraz inledare olarak kullanılan förrän. Şimdi ilk olarak e, före ile başlayalım arkadaşlar. Bu kelime arkadaşlar edat olarak, yani e, preposition dediğimiz edat olarak kullanılıyor ve e, tid görevinde kullanılan bir kelime före. Anlamı da aynen innan gibi, den önce, yani bir şeyden önce anlamına gelen bir görevi var arkadaşlar. Yani bir zamanla ilgili, bir durumla ilgili, bir konumla ilgili bir şeyi anlatırken ondan öncesini, bu birkaç saniye olabilir, birkaç dakika olabilir, biraz geçmişini anlatırken başvurduğumuz ve kullandığımız bir kelime arkadaşlar. Hemen örneklerle daha iyi anlamamızı sağlayalım ve altyazılara da dikkat edin. Mesela diyelim ki siz bir arkadaşınızı soruyorsunuz. İşte o, o nerede diyorsunuz. Cevap olarak size diyorlar ki han gick, o gitti. Före dom, işte onlardan önce. O gitti onlardan önce. İşte ondan sonra nedenini açıklayabilirsiniz. Och visade vägen, yolu gösterdi mesela. İşte bakın onlardan önce. Veya işte bir soru geliyor size, işte öğle yemeğinden önce ne yaparsın? Ne diyorsunuz? Före lunch. Veya işte dersten önce ne yapıyorsun? Cümleye başlarken före lektionen, dersten önce, öğle yemeğinden önce veya akşam yemeğinden önce ne yaparsın? Bir yürüyüş alıyorsun, diyorsun ki en promenad före middagen. Akşam yemeğinden önce yürüyüş. Bakın hep bir şeyden önce demek için före kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. Yani kısaca före kelimesi efter kelimesini, yani sonra kelimesinin zıttı olarak kullanılıyor. En basit açıklaması bu. Önce, sonra. Gelelim adverb, yani zarf olarak kullanılan för kelimesine. För kelimesi de Cümlede eskiden, geçmişte, önceden anlamı katan bir görevi var. Örneklerle açıklayalım nasıl kullanılıyor ona bakalım. Mesela işte anneannenle konuşuyorsun ya yaşlı bir insanla konuşuyorsun. O da sana işte geçmişle ilgili bir şey söylüyor. Det var bättre förr, sa mormor. Yani anneannem dedi ki eskiden, geçmişte daha iyiydi. Bakın eskiden, geçmişte anlamı veriyor cümleye. Veya işte önceden çok gezmiyorum, şimdi çok geziyorum. Diyorum ki jag reser som aldrig förr. Eskiden hiç olmadığı kadar ne yapıyorum? Çok geziyorum. Bak yine eskiden dedim. Förr kelimesini tercih ettim. Veya işte bir benzin istasyonuna gidiyorsun. Bakıyorsun fiyatlar uçmaya başlamış. İşte hemen geçmişi düşünerek diyorsun ki förr kunde jag köpa bensin billigare. Yani ben eskiden benzini daha ucuza satın alıyordum. Yine eskiden kelimesini kullandım. Evet arkadaşlar, förr kelimesi de bu şekilde kullanılıyor. Gelelim yine geçmişle ilgili bir şey anlatırken kullandığımız bir kelime ve cümlede adjektif olarak yani sıfat olarak kullanılan förra kelimesi. Bu da şimdi diyelim ki bu haftadasınız. Geçen hafta ile ilgili bir şey anlatmak istiyorsunuz. İşte o zaman bu kelimeyi kullanıyorsun. Diyorsunuz ki förra veckan. İşte gelecek hafta ile ilgili konuşurken nästa vecka derken, geçmiş hafta ile ilgili bir şeyi kullanırken cümleye nasıl başlıyorsunuz? Förra vecka. Yani geçen hafta işte şöyle şöyle oldu. Geçen hafta işte şunu yaptım. Förra, geçen. Yani önceki anlamı veren, geçen anlamı veren bir kelime förra. Mesela birisi size soruyor, ya eski devlet başkanınız nasıldı? Sen de diyorsun ki işte ya den förra president var en tjuv. Yani geçen devlet başkanı, yani önceki devlet başkanı bir hırsızdı. Yani birisiyle ilgili veya işte şöyleydi, böyleydi derken yine förra kelimesini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Veya işte bir ev satın alacaksınız, evlere baka baka gidiyorsunuz. Diyorsun ki förra huset. Yani işte önceki ev daha güzeldi. Yani bunu beğenmedim, önceki baktığımız ev daha güzeldi. İşte o zaman neyi tercih ediyorsun? Förra huset. Yani önceki ev.
İşte bu kelime de bu şekilde adjektif olarak kullanılıyor. Diğer bir kelime arkadaşlar bisas inledare olarak kullanılan förrän kelimesi. Bu da yine innan'a benziyor kullanımı, yani bir şeyden önce. Ama diğerlerinden farkı bu bisas inledare olarak kullanılıyor. Nasıl mı? Mesela diyorsun ki işte saat dörtten önce eve gelemeyeceksin. Diyorsun ki jag går inte hem förrän klockan är fyra till exempel. Yani dörtten önce, bir şeyden önce. Förrän imorgon mesela yarından önce. İşte bu şekilde de förrän kelimesine innan gibi başvurabilirsiniz arkadaşlar. E, son kelimemiz arkadaşlar förut kelimesi. Bu kelime de arkadaşlar aynen för gibi kullanılıyor. Aynı anlama geliyor. Önceleri, geçmişte, eskiden anlamına gelen bir kelime. Bununla ilgili de bir cümle söyleyelim ve dersimizi bitirelim. Hon bodde i Turkiet förr. Bakın şimdi för'ü kaldırın. Ne dedim? İşte o geçmişte Türkiye'de yaşadı. För'ü kaldırıyorum. Diyorum ki hon bodde i Turkiet förut. O geçmişte, önceleri, eskiden Türkiye'de yaşadı. Bunu şehir ismi de verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Förut da dediğim gibi för gibi kullanılan bir kelime. Ee, önemli kelimeler bunlar. Geçmişten ilgili ifadelerde çok tercih ettiğimiz, çok başvurduğumuz ve çok kullandığımız konuşmalarda, diyaloglarda da çok işittiğimiz kelimeler bunlar. Sizler de kendi cümlelerinizi, örnek cümlelerinizi yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi hafta sonları. Hej då.